Şu işlemi de tamamladım mı? İşte bitti.
Evet çocuklar, sınav süreniz bitmiştir. Dışarı çıkabilirsiniz.
Bunu da bitirdik be. Yani şey... Yine ne var ya? Bitirdik işte. Evet ama ya ismimi yazmayı unuttuysam? Anlamadım. Yani ya ismini yazmadıysan? İyi de adımı oraya yazdım zaten. Hayır hayır, yazdığını gördüğümü biliyorum ama ya yazmadıysan? Ne? Yani ya birden yazı kaybolduysa? Bu mümkün değil. Mümkün olmadığını biliyorum. Ama ya olduysa değil mi? Anlıyorum. Ya farklı bir şey olduysa, ya yazdıktan sonra sildiysem? Tamam tamam, artık durabilirsin. Bir daha bu kadar matematik çalışmayacağım. Oy.
Evet çocuklar, bugün sözlü yapacağım. Evladım, sen gel.
Of hocam ya, ben sözlülerden hep kalıyorum. Hiçbir soruya doğru cevap veremiyorum.
Tamam tamam, sana kolay bir soru soracağım o zaman. Söyle bakalım, öğrenci nedir?
Öğrenci on altı yıl uzunluğunda, beş bin altı yüz otuz iki çapında, yüz doksan iki ay genişliğinde, günaydın ile yatıp iyi dersler ile kalkan, disiplin ile ustanan, tost ile beslenen, formu ile süslenen, hocaların itmesi, müdürün geri tepmesine ile alışan, cetvel ve elle dayak yiyebilen, defter ile bağlanmış, bir gün okulu bitecek diye kandırılmış Allah'ın en aciz kuludur.
Allah! Oğlum bu ne biçim tanım? Al yüz puan. Geçtim bu dersten. Ne çileymiş be. Tebrik ederim beyefendi. Nur topu gibi bir oğlunuz oldu. Allah şükürler olsun. İsim olarak ne düşünüyorsunuz? İsim mi? Ee, ne ismi koyacağımı bilmiyorum. Ali.
Burada.
Bu ne lan? Kullanıcı bir, iki, üç, dört, beş kim? <laughs>
Burada. <laughs> Necmi'nin makinesi. Belki başka bir evrende daha mutlu olurum.
Kullanıcı beş, dört, altı, üç, beş.
Burada.
Bu ne lan? Ali kim? <laughs>
Benim hocam. <laughs> Burası benim gerçek evim.
Baba, karnemi aldım. Öyle mi? Ver bakalım. Çok çalıştım. Seni gururlandırmak için uğraştım. Bakalım. Türkçe peki. Güzel. Sosyal bilgiler peki. Harika. Yabancı dil peki. Excellent. Din kültürü peki. Sübhanallah. Fen bilimleri peki. Mükemmel. Evet baba, seni gururlandırmak için hepsi. Bu ne? Ne o? Matematik iyi. Evet baba, sadece o iyi. Ama diğerleri pek iyi. Sen benim oğlum değilsin. Kemerimi getir. Baba, baba lütfen dövme. Sadece o düşük, o düşük. Aa!
Baba, buyur. Karnem burada.
Eh, ver bakalım. Tüm dersler peki.
Evet öyle baba. Seni gururlandırmak için çok çalıştım.
Bu ne? Öğretmenin ne yazmış buraya?
Ne yazmış?
Dersleri çok iyi ama sosyal becerileri zayıf.
Evet, o konuda.
Sınıfın en iyisi olabilirdin.
Baba, ben zaten sınıfın en iyisiyim.
Sosyal olarak değil ama. Kaybol gözümün önünden.
Peki babacığım.
Yo babuş.
Babuş senin kurbanın olur oğlum. Gel, karneni mi aldın? Ver bakalım. Tüm dersler zayıf. Ama bak hocan ne demiş? Zeki ama çalışmıyor. Bu çok iyi.
Yuppi, harika. Hamburger yemeye gidebilir miyiz?
Tabii, hadi gidelim.
Kanka nasılsın? İyi değil. Neden, ne oldu ki? Sınav sonucum. Yüzlük kağıt veriyoruz, düşük not alıyoruz. Yani yüzde yüz sınav kağıdım doğru. Hoca kesin düşük not veriyor. Nerede adalet, nerede hukuk? O zaman sana bir haberim var. Bugün yeni bir kanun çıkmış. Düşük not veren öğretmenlere hapis cezası verilecekmiş. Hmm, bu iyi. Derse gelsin de bir sorayım.
Günaydın çocuklar. Herkes sınav sonuçlarını öğrendi değil mi?
Evet öğrendik. Ama beklediğimiz gibi değil.
Herkes ne yaptıysa onu aldı.
O zaman kağıdıma bakmak istiyorum hocam.
İyi tamam gel bak ama seni uyarıyorum. Fazla not verdiysem geri alırım.
Eksik not verdiyseniz de sizi içeri attırırım.
Sen, sen bu kanunu nereden biliyorsun?
Siz nasıl öğrenciyi zor duruma düşürmek için kanunlarınızı biliyorsanız, ben de kendi hakkımı korumak için kanunları öğreniyorum.
Herkes kamerasını açsın ki ne yaptığınızı görebileyim. Muhittin, sen yemek mi yiyorsun?
Nyam, nyam, evet, nyam, nyam.
Benim sınıfımda yemek yiyebileceğini kim söyledi sana?
Midem.
Sınıfımda yemek yemek yasak.
Benim odam ne ara senin sınıfın oldu?
Muhittin, yemek yemeyi kes dedim.
Bekle bir dakika. Biraz ister misin? Aç gibi görünüyorsun. Şaka yaptım. <laughs>
Muhittin, müdürün odasına git, çabuk.
Müdürün odası mı? Ne yapacaklar ki? Beni eve mi yollayacaklar? Peki öyle olsun. Şimdi ne yapacağımı biliyor musun? Ne yapacakmışsın?
Anneni arayacağım.
Beklediğin kabahat. Hadi ara. Bu da kim? Merhaba. Bahse girerim hala açsındır. Annemin telefonu bende. <laughs>
Her zamanki gibi notlarınız yine düşük. Sizden daha iyisini beklerdim. Berbatsınız.
Ama hocam siz de çok kazık soruyorsunuz ya.
Oğlum siz malsanız ben ne yapayım?
Hocam bir iddiaya girelim mi sizinle?
Ne iddiası?
Eminim ki size beş rakamını söyletebilirim.
Öyle mi? Bunu görmek isterim. Sonuçta beni kandıramazsın.
Tamam ama ben kazanırsam bütün yıl sınavlardan muaf oluruz.
Tamam ama ben kazanırsam sen dahil tüm arkadaşların sınıfta kalır.
Anlaştık. Sadece sorularıma cevap verin. bir artı bir kaçtır?
üç,
Sorulara doğru cevap vermelisiniz hocam. iki artı iki kaçtır?
dört,
Peki dört artı dört kaçtır?
sekiz, dokuz.
Ha, size ne demiştim hocam? dokuz rakamını söylettirebileceğimi söylemiştim.
Hayır, sen beş rakamını demiştin. Bir dakika.
Kalemini kaybedersen ne olur biliyor musun? Kalemin olmadığı anlamına gelir. Bu da not alınmadığı anlamına gelir. Ve not yok demek çalışmak da yok demektir. Çalışma olmadığı için başarısız olursun. Başarısızlık demek diplomasız olmak demektir. Diploma yok, iş yok. İş yok, para yok. Para yok, yemek yok. Yemek yok ve sıska olacaksın. Ve sıska görünmek çirkindir. Hadi ama kanka, ben çirkin miyim şimdi? Ve çirkin demek aşk yok demektir. Aşk yok, evlilik yok, evlilik yok, çocuk yok demektir. Bu da tek başına kalmak demektir. Tek başına kalmak depresyona eşittir. Depresyon da eşittir hastalık. Hastalık sonunda ölüme yol açar. Kalemini sakın kaybetme. Ya ben az önce kalemimi kaybettim. Bittim ben ya.
Çocuklar, bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Hazır mısınız? Erhan, üç harfli bir hayvan adı söyler misin lütfen?
Eee ayı, ee, şey, koç, ee, fil, ee, arı, şey, ee, şey, tay, bit, kuş, kaz, herhangi bir lan. Buldum. Kedi. Salak ya.
Doğru cevap.
Hocam nasıl ya? Yanlış bu cevap. Kedi dört harfli bir hayvan.
Erhan'ın babası zengin. O yüzden o ne derse doğrudur. Kedi bundan sonra üç harfli bir hayvandır.
Ee, ne demişler? Para tüm kapıyı açar. İşe bak arkadaş.
Ne yapıyorsun lan sen orada sessiz sessiz?
Ders çalışıyorum baba.
Ders mi çalışıyorsun? Bu ne lan? Orhun kitabelerini gören köylüler gibi kala kaldım. Bu ne lan? E mi lan bu? He? Oğlum bu E mi? Lan oğlum çok ihmal ettik biz seni. Kaçıncı sınıftın sen? Okumayı yeni mi öğreniyorsun?
Nedir problem kardeş?
Yok baba, öğretmen unutmamak için sık sık tekrar edin dedi. Ben de en temele indim.
İyice hakim olacaksın yani okumaya. Başımıza alim mi olacaksın? Başka ne dedi öğretmen?
Vallahi durum sandığımdan iyi. Matematikçi fene yeteneğim var. Boş ver matematiği dedi.
Allah Allah.
Fenci de asıl Türkçe senin olayın. Feni boş ver dedi.
Bak sen.
Türkçeci coğrafyaya, resimci müziğe, bedenci din dersine ilgim var dedi. Benim derslere gelme bile dedi baba. Tahmininden daha yetenekliyim.
<laughs>
Hocam, sözlüme neden altmış verdiniz?
Söyle evladım. Çünkü bunu hak ettin.
İyi de neden?
Kaplumbağa nenen.
Nenemi karıştırma.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Sözlüğüne yine düşük vereceğim.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Hocam ayıp oluyor ama.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Sana ceza. Bin soru çözeceksin.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Siz de bir daha okuyun o zaman.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Yarın velinle birlikte okula geliyorsun.
Babam okula gelmez.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Sen çok kötü bir öğrencisin.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Siz de iyi bir öğretmen değilsiniz.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Senden adam olmaz.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Hocam yeter artık. Sizi müdüre söyleyeceğim.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Oha, adam ışınlanmayı buldu. Sonunda karnelerimizi aldık ve bu seneyi de bitirdik. Oy. Çok şükür ya. Bir sene bitmek bilmedi. Aynen. Hele şu hocamız yüzünden işkence gibi geçti ya. Hatta Niyazi'nin stresten saçları döküldü bak.
Of ya, saçlarım döküldü. <laughs>
Uf, kötü olmuş. Öyle. Neyse ki yaz tatiline girdik. En azından okul tekrardan açılana kadar biraz rahatlarız. Bizim hocanın yüzünü bir süre daha görmek istemiyorum. O zaman sana bir haberim var. E nedir? Bizim hocanın tayini çıkmış. Seneye burada olmayacak. İşte bu be. Oğlum bu çok iyi bir haber. Aynen. Hatta şimdi gelip bu durumu açıklayacakmış. Gelsin de bir iki laf söyleyeyim. Heh, geldi.
Evet çocuklar, nasılsınız? Karneleriniz iyi mi bari?
Ne iyisi ya. Akşama evde boks maçı var hocam. Sizin yüzünüzden.
İzlemek isterim. <laughs>
Öyle. Ama size bir iki çift lafım var hocam.
Söyle bakalım.
Bir gün Milli Eğitim Bakanı olursam yapacağım ilk iş sizi işten atmak olacak.
<laughs>
Komik değil. Sizden nefret ediyorum. İyi ki de okuldan gidiyorsunuz. Sizi bir kez daha görmeye tahammülüm kalmamıştı.
Ha yok, ben ona gülmüyorum. Benim tayin işi iptal oldu. Okullar açılınca sana yapacaklarımı düşünüyordum. <laughs>
Ne? Hocam ben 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 deliyim.
Evet çocuklar, sınavlarınızı okudum. Erhan doksan.
doksan mı? Allah! Yok artık gençler.
Evladım sen neye seviniyorsun lan? Geç otur yerine. Erhan dedim ben.
Pardon hocam, bir an Muhittin dediniz sandım. Gerçi benim doksan almam şart değil. Arkadaşlarımın başarısıyla da övünebilen bir insanım ben. Helal koça be, doksan almış. Aferin aferin. Erhan, senin kağıdında ne varsa aynen geçirdim.
Muhittin sıfır.
Nasıl olur ya? Erhan doksan almış. Hocam işlem hatası yapmışsınızdır siz. Bir daha bakın bence.
Lan nasıl işlem hatası yapmış olabilirim? Sıfır diyorum oğlum, sıfır. Neyle neyi toplayacağım da sıfır bulacağım. Sorulardan birine eksi puan vermem lazım. Adam matematik öğretmeni işlem hatası yapmışsınız dedi ya.
Hocam kağıdıma bakabilir miyim?
Vi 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 gerizekalı. Geç bak. Oğlum sen A grubu değil misin?
Yok hocam, sıfır pozitif benim grubum.
Dedin değil mi sen onu? Of. Evladım onu mu soruyorum ben? Sınav grubun A mı B mi? Ben sana A grubunun sorularını vermişim. Sen bana B grubunun cevaplarını vermişsin.
Ha, grup mu vardı sınavda? Hocam bu resmen komplo ya. Tuzak kurmuşsunuz. Ayıp değil mi? Ayrımcılık bu bildiğin. Kime göre A, kime göre B?
Bağırma lan. Kimden çektin kopyayı? Söyle. Ona da sıfır vereceğim.
Oha, dokuz yüz olurum o zaman. Süper. Hocam hiç mi kızmadınız ya? dokuz yüz aldım lan matematikten.
Evladım ben matematikten bu kadar anlayıp da gerisini getiremeyen bir tane daha gerizekalı görmedim lan. Delirttiniz beni.